Var mı yok mu? Bugünkü işlemi de her zaman olduğu gibi el bileğinden yapacağız. Uyuşturmaya başlıyorum. Şöyle küçük küçük yakacak, hafif şuraya şişiriyorum. Yaktıkça uyuşacak, yaktıkça uyuşacak. Yakıyor mu şu anda?
Yok hocam.
İyi, çok yakmadı, güzel.
Senin elin hafif onun.
Evet, şimdi bir hissedelim. Çok ağrın olursa söyle. Hafif ağrıların olabilir çünkü. Evet, şu anda damara zaten hızlı girdik. Hemen telimizi gönderdik, iğneyi çıkardık. Ondan sonra şimdi hafif bir şit dediğimiz bir plastik boruyu itiyoruz ve şu anda damara girdik bile.
Güzel.
Hızlı, hızlı girdik, değil mi? Şimdi ilacı yapacağız.
Sağ kolum yanıyor.
Evet, biraz ilaç yapacağız damarlarını biraz geniş tutsun diye. Ve evet, kateterimizi alalım. Anjiyografi işlemlerinde tik kateter dediğim bir kateter tercih ediyorum. Ucu biraz farklı bir kateter. Bununla hem sağ hem de sol damarı görüntüleme yapabildiğimiz için işlem bayağı bir kısalıyor. Evet, teli göreyim önden. Geldi mi? Geri çekebiliriz. Evet, şu anda içeriye doğru gitmeye başladık. Önde tel, arkada kateter açalım. Evet, takip edelim. Takip edelim. Evet, koldan omuza geldik. Omuzdan kalbe doğru gidiyoruz. Gösterelim. Çok güzel. Aşağıyı görelim. Çevirdik. Evet. Kateterin büyük bir kısmı vücutta şu anda. Kalbe kadar geldik. Çıkarabiliriz teli. Evet, şimdi görüntülemeye geçeceğiz. Opak maddemiz.